Oyun ZAK'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Demirci City'ye en baştan başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, çünkü diğer kayıt bozuldu da. Ve şey
Zaten en başından beri bozuktu. Ve bu sefer normal skinimdeyim.
ve şey ve şehri böyle bir yere yapmayı düşündüm.
Güzelmiş. Bunu sen seed olarak mı girdin? Rastgele mi geldi?
Rastgele.
İyiymiş ya.
Neyse ilk olarak her zamanki gibi yol ama bu sefer yünden değil. Clay.
Arkadaşlar bu sefer skinimde bir bug var. Skinlerimi silmiştim. Yanlışlıkla doğru düzgün olanı silmişim. Şu ayaklarımın arası Steve. Orayı düzeltelim. Doğru olanı silmişim mal gibi. Bekle, etlerim duruyor mu ya? Duruyor.
İyi hepsi olduğun için. Hepsi olduğun için. Bu beyaz değil mi? Demiyorum kelime.
Evet, beyaz. Ve senin yeni skin biraz...
Ya da
Hey, buldum. <laughs> Simgeyi buldum. Senin yeni skinin birazcık tuhaf geldi bana.
iyi. Niye ki?
Bilmiyorum. Ana kırmızı kum taşı.
Sen kır ben koyayım.
Oh!
Ne?
Oğlum buraya niye koyuyorsun? Orayı kıracaktım. Kır burayı.
Niye?
Hem oğlum buradan aşağı iniyor.
Her neyse şimdi ilk, ilk evimizi yapalım. Ben ilk olarak bakkalı yapacağım.
Tamam, sen ilk olarak bakkal yap.
Ben de yolu devam mı ettireceğim?
Hayır, ben kum taşındaki Whiter'ı bulmaya çalışacağım.
Niye ki?
Gerçi bunlar da bunlar da yok.
Ya bunda da
O bunda da o tür kum taşı gelmedi mi?
kırmızı kum taşı yok ki.
Lan!
Ne?
Bunu sen mi yaptın?
Niye?
Ekranıma bak. Sen mi yaptın lan?
Lay. Hayır.
Tuhaf.
Neyse. <laughs>
Ve fark ettim mi? Buradaki kaktüslerin hepsi tekli. Hı.
Neyse çöllerin çölü. Evet.
Aynen, burada kaktüs yaşamı bile bozuk.
Her neyse haydi gel şey yapalım. İkimiz birlikte binalar yapalım haydi. Buraya bakkal yapıyorum. Bakkalsız kocaman şey.
Ya böyle bitkilerden nefret ediyor ama.
Niye?
Ama bir nokta dokuzda en azından işlerinden çubuk çıkıyor değil mi?
Anlamadığım şey Nublar Pro.
Aynen nooblar, noobların eli full sünger dolu. Ve ölü bitki.
Onlar pro.
Evet, nooblar pro. Yani prolar süngeri bulabilir mi?
Hayır.
Hadi gelin gardiyan ilk olarak su şeyini bulun.
Tapınağını.
Su tapınağını bulun. Sonra gardiyan kralı bulun. Sonra onu öldürün. Sonra ıslak sünger çıksın, onu pişirin. Anca bir tane süngeriniz olur. Noobların eli full sünger dolu.
Doblo onu kaç milyon kere öldürdü acaba?
Hiç.
Doğru. Dur, Pro'lardan çaldı. Değil mi?
Prolar o kadar öldüremez.
Bu yüz kaçtan Pro'dan çalmıştı. Hı?
Sanmam. Belki noob oldukları için başlangıçta veriliyordur.
Hı, doğru.
İyi, burası bir... Bu da su Hamza Bakkal.
Veya adminler. Ne?
Bu da su Hamza Bakkal.
Niye?
İçeri ilk ben girdim.
Ama ben yaptım. Ben.
Her zemin onlardan mı yapayım?
Ben.
Ne yardım ediyor?
Sonra sen küfür ederdi. Ben sesini bozuldu.
Lan. Orayı ben çoktan koydum.
<laughs>
Ne? Bu sefer çölde bir kasa, bir kovboy kasabası yapıyoruz.
Vallahi mi?
Sence?
Gerçekten vallahi.
Evet.
İşte bakkal. Bakkal.
Kel.
Bakkal.
Oğlum o nasıl söyleme?
Bakkal oldu mu?
Şuraya da bir tahtadan otel çekelim.
Doğru, burası vahşi batı. Vahşi. Maşallah vahşi batı diyoruz da karşısında edilmiyor.
Aynen. <laughs> O da.
Her neyse ben buraya tam köprü çekerim. Değil mi?
Ben de kırmızı kumu şöyle dikeyim. Ve niye tüm bloklarda harbiden niye yer çekimi yok tüm bloklarda? Onu anlamıyorum.
Bunlar da var. Bunlar da blok.
Kumlarda var. Karlarda var. Bak az önce kumların yer çekimi.
Karlar. Abi de karların düşmesi yeni, yeniymiş.
Heh.
Yeni gelmiş. Yani bilmememiz normal.
Oğlum orayı niye kırıyorsun?
Değil mi?
Hı. Burayı niye kırdın?
Göle yol çekiyor.
Ben oteli buraya yapacaktım da.
Neyse sen başka bir yerlere yok.
Hayır abi illa buraya yapacağım.
Aa, bunda da çubuk çıkıyor öyle bitkilerden.
Ana! İlla.
Bunu bildiğimiz iyi oldu. Sadece bilgisayar bir nokta dokuzda var zannediyordum.
Ben de. Ve çabuk.
İyi değil mi? Bunda da olmasını
Lan. Şarjım on iki.
Ne?
Kapa gitsin, kapa gitsin. İzlediğiniz için teşekkürler. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.
Evren şarjını getir.